Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bugün yanımda Halit Bolkan abim var. Halit abicim nasılsın?
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Abi ben bahsetmeyeyim. Sen kendinden biraz bahset istiyorsan tanımayanlara.
Uzun sürer. <laughs>
<laughs> Halit abicim otomobil yazarı, gazeteci, uzun zamandan beri.
Evet.
94 mü abi?
94.
94, ey maşallah.
94.
Biraz olmuş.
O zaman kısacık anlatayım böyle küçücük.
Kısa, evet abi.
Ya aslında insanların adını bildiği dergilerin neredeyse tamamında çalıştım.
Evet.
Yani 1994'te Otoshow dergisine başlamıştım muhabir olarak. İşte 96'da haber müdürü oldum. 2000 yılında yazı işleri müdürü oldum. O arada ama testleri de ben gerçekleştirdim 96'dan 2000'e kadar olan bölümde. 2004'te Otoshow'dan ayrıldım. Otostart diye bir derginin kuruluşuna gittim. Yayın yönetmeni oldum. 2006'da orijinal okunuşuyla Automotor Sport diye Alman bir dergi var. O tekrar kuruluyordu Türkiye'de. Onun yayın yönetmeni olarak davet edildi. Kabul ettim, gittim. 8 yıl o dergiyi yaptım. Aynı gruptaki Oto Haber dergisinin yayın yönetmeniyim 2015'ten beri. Çalıştığım bütün dergiler Türkiye'nin en iyisi oldu.
Maşallah.
O da benim şansıma, hani öyle keyif. Onun dışında 2010-2015 arası Otorite diye bir program yaptım A Haber'de. İşte 5 yıla yakın sürdü. Daha çok insanlar beni şeyden tanıyor. TRT Belgesel'de ve TRT 1'de yayınlanan Sanayi Savaşları'ndaki Halit Bey olarak tanıyorlar.
Sanayi savaşları.
Gıcık falan, sinir bozucu.
İşte böyle millete hava atan, böyle deri önlüğü olan, öyle mi olur, böyle mi olur falan.
Tabii tabii. Abi o deri önlük zaten insanların kafasını karıştırdı.
Hala evde değil mi?
Tabii saklamaz mıyım onu? O saklanmaz mı?
<laughs>
Onun dışında işte 2006 yılında International Engine of the Year diye bir ödül var dünyada. Otomobillerde kullanılan motorlara verilen bir ödül. Onun ilk Türk jüri üyesiyim. Hala devam ediyor jüriliğim.
Ey maşallah.
Sonrasında bir de <laughs> bir tane daha jüri üyeliğim var yine uluslararası.
Halit abi videoyu bitirecek. <laughs> Ben size söyleyeyim.
Vehicle Dynamics International diye otomobillerin yol tutuşlarına, süspansiyonlarına verilen bir ödül. Onun tek Türk jüri üyesiyim hala. Valla onun dışında işte otomobil firmalarının yetkili satıcılarına yönelik bir takım eğitimler veriyorum. Falan falan yani.
Hala test yapıyorsun, hala inceleme yapıyorsun, hala devam.
Tabii tabii test yapıyorum. Tabii ki. Ama zaten beni besleyen şey test. Eğer ben onları yapmazsam, yani kendimi update etmezsem güncel terimle ben ben olamam. Yani öğrenmek zorundayım hala birçok şeyi. Bugüne kadar aşağı yukarı 2500 farklı otomobil kullandım. Ya her yıl yaklaşık 100 tane, 110 tane geliyor. Hani 94'te 95'te bu kadar çok model yoktu ama şimdi 120'ye çıkıyorsun mesela, onu kompanse ediyor.
Tabii. Aynen.
Bir dönem klasik otomobil yarışlarına girdim. 3 yıl Türkiye'de. Tabii tabii, ondan önce ha şey söyledim, 98'de pistte yarıştım.
<laughs>
Caterham Super 7'da. Sonra 2002-2004 birkaç rally'e girdim. Sonra Volkan Işık meşhur rally pilotumuz. Onun Volkan Işık'la rally'e ilk adım seminerlerinde eğitmenlik yaptım. Rally pilotu eğittik.
Ey yavrum ey.
Ya aslına bakarsan ha bu arada güvenli sürüş ve ileri sürüş teknikleri uzmanıyım. Lisanslı eğitmenim.
Bak, giderek böyle şey oluyor.
Şimdi düşünüyorum şimdi ne geliyor aklıma diye. <laughs> 5 dakika doldu falan diye.
<laughs> Halit abi biz bir çay içiyoruz. Sen bir şey yap abi, anlat sen de kamera çalışıyor, biz çay içelim.
Hayır, tanımayanlar vardır. Kim bu adam, niye ahkam kesiyor falan yani.
Abi yok. Zaten ben başta söyledim. Yok estağfurullah, ne demek abi?
Ya olur baba, herkes tanımak zorunda değil beni.
Tanımayanlar için dedim zaten ben başta, farkındaysan.
Eyvallah. Bu kadar yetsin o zaman.
Ha yani kendini bir tanıtır mısın abi demedim.
Daha var da boş ver.
Tanımayanlar için lütfen dedim.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Çünkü azınlıktadır. Biz bu arada Doğan grubunda birkaç yıl aynı binada, biz alt katta teknoloji tarafında, siz abi üst katta Otomotosport ve de Oto Haber.
Evet. Aynen, aynen. Oto Haber. Oto bu o zaman tabii.
Otoshow. Otoshow ve de Otomotosport, doğru mu?
Doğru.
Efendim malum ÖTV zammı arabaların Araba alacakların biraz belini büktü.
Öyle, öyle.
Yani biraz derken biraz giriş seviyesi üst kademeleri dolu bayağı büktü.
Özellikle pazarın en büyük bölümünde satılan, daha önce %60 ÖTV oranına giren otomobillere zam geldi biliyorsun.
Evet.
%80'e çıktı. Orada rakamlar bir hayli yükseldi. Bir de tabii dövizin son birkaç aydır yükselişi de söz konusu. Dolayısıyla bu otomobiller hep yurt dışından, özellikle de Avrupa'dan geliyor ve Euro üzerinden geliyor.
Aynen.
Dolayısıyla Euro yükselirken ÖTV de artınca maalesef.
İşler sarpa sardı. Efendim dedik ki 150.000 TL üst sınırımız olsun. Doğru mu abi?
Doğru.
150.000 liraya kadar biz ne alalım? Kadar diyorum ama ne, yani bu 5.000'den 150.000 liraya kadar değil. Tabi bugün ikinci elleri konuşmayacağız.
Değil. Hayır.
İkinci elleri başka bir gün konuşacağız.
İkinci el gayya kuyusu zaten.
Tabii o düştük mü oraya çıkamayız.
Yani o mümkün değil.
Batakhane. Bildiğim batakhane.
Tam bataka.
<laughs> Tam batakhane.
Vallahi bataka. Şu dönemde öyle.
Ben adım gibi eminim araba üreticileri de ikinci elden Türkiye'de şikayetçidir. Yani lan sıfır araba satıyorum.
Çok emin olma. Çok emin olma.
Öyle mi diyoruz?
Çünkü bak orada şöyle bir durum var.
Var bazı rivayetler abi, şimdi söylemeyeyim hadi neyse.
Şimdi, yo ben söylerim. Ben gazeteciyim baba, yani neyse o.
El altından bayilerin galerilere verip de.
O işin başka tarafı.
Heh.
Distribütör bunu istemez. Ha, bayi bunu yapıyorsa distribütör bunu engellemeye çalışır. Hatta ben şeyi biliyorum, bazı markalarda gelen müşterinin seceresini araştırmaya çalışıyorlar. Galerici çıkmasın diye. Ama şeyi bulamıyorsun ki. Adam arkadaşının üzerine alıyor.
Kimin ne olduğunu nereden bileceksin abi? Tabii canım.
Bir şaiya daha var işte, bayi kendine ait ikinci el şirketi, yani galeri kuruyor bir tane, oraya deviriyor gibi ama ya bunları engellemek çok mümkün değil açıkçası.
Çapraz yapıyor. Oradan oraya yapıyor. Evet.
Ama başka bir numara var burada. Otomobil firmalarına ait kurumsal ikinci el şirketleri var. Oradaki ikinci el fiyatlarına bakmak lazım.
Yani araba satıcılarının kendi ikinci el.
Evet.
Evet.
Oradaki fiyatlara da bakalım. Çünkü abi bak, serbest piyasadayız. Eğer birisi bir galeri çıkıp diyorsa ki 0 kilometre fiyatı 200 bin lira olan otomobil bende var, 220'ye satıyorum ve satıyorsa diğer taraftaki kurumsal şirkette 220'ye satacak tabii. Yani burada aslına bakarsan arz ve talep dengesi bozulduğu için oluyor bu.
Doğru söylüyorsun. Şu anda evet.
Az araba var, çok talep var.
Şu anda 300 bin liraya sıfır olan araba galeride 335 bin lira, 350 bin lira.
350. 350'ye çıkıyor.
Evet, aynen.
Otomobiline zaten belli modeller üzerinde yoğunlaşıyor.
Evet.
Mercedes'in GLB'si ilk geldiğinde bundan birkaç ay önce işte 400 bin liraydı.
Abi zaten 50 tane getirmişler Türkiye'ye.
500'e sattılar abi. Abi 500'e sattılar.
50 tane getirmişler Türkiye'ye. Yani öyle bangır bangır bağırıyorlar ama <laughs> ortada araba yok yani.
Ama üretim yoktu 2 ay boyunca neredeyse Avrupa'da. Dolayısıyla bütün üretim ertelendi.
Zaten o Türkiye'ye gelen GLB'lerin hepsi Meksika'dan gelen GLB'ler.
Fark etmiyor. Orada da problem vardı ki.
Biliyorum. Ha şunu demek istiyorum ya, Avrupa'dan gelmedi onlar da.
<laughs> Yani.
Meksika'dan geldi. 50 tane geldi Türkiye'ye. Millete teste veriyorlar, gösteriyorlar ama bir arz talep yaratıyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun da olmuyor işte.
Vallahi şimdi
Çünkü döndüğün zaman arabamız yok bu yıl. İyi günler.
eyvallah tabii de adamın şimdi bir pazarlama stratejisi var ve planı var, takvimi var. Buna uymaya çalışıyor. Haklı firmalarda.
İyi de abi 50 araba içinde yapılmaz ya. 50 tane özel Ferrari, 50 tane özel Lamborghini <laughs> olsa tamam diyeceğim de 50 özel GLB değil ki bu.
<clears throat> Vallahi aslına bakarsan böyle durumlarda hani Special Edition deyip daha yüksek fiyata da satabilirlerdi.
<laughs> Ne yapacağım? Hemen bir
<laughs> Sadece Türkiye'de sadece 50 kişi var, şasi numarası falan diye.
sanayiden hemen bir special edition yaptıracaksın <laughs> arkaya.
<laughs> Şimdi bazı spor otomobillerde içinde de yazar ya 500 tane üretilecektir.
Sıcak ütü.
İşte 296 numaralısı bu falan diye. 50'ye kadar bassalar da abi 50. GLB, 1. GLB.
Değil mi? <laughs> Sen de kaç 49, ben de 42 falan.
49. <laughs>
Ya bunlar ilk 10 falan diye böyle. Bugünkü hedefimiz 150 bin lira limitle. Ya ben vatandaşım abi. Öyle ölük ölük para kazanmıyorum.
Eyvallah.
Yani arabaya da vereceğim belli bir rakam var. Ve 150 bin lira aslında az bir rakam değil.
Değil tabii. Değil tabii.
Yani ciddi bir rakam. 150 bin liraya biz ne alabiliriz şu anda sıfır Türkiye'de?
Evet, 150 bin lira az bir para değil Türkiye'de. Ama yani sonuçta 150 bin liraya kadar otomobil arayan da çok insan var ya. Benim de çok arayanlar var.
Evet.
Abi işte 130 bin liraya ne alırım? İkinci el mi sıfır mı vesaire. Çünkü 150 bin liraya kadar artık çok fazla otomobil kalmadı.
Yok, denecek kadar az.
Şimdi Türkiye'deki en ucuz otomobil şu anda 0 kilometre olmak kaydıyla Fiat Egea Sedan'ın 1.4 Fire atmosferik motorlusunun işte en düşük donanımlı versiyonu. Easy.
Taksiciler yaşadı. <laughs> Allah.
LPG'yi koy yürü.
Bu paraya Fiat Egea'nın neyini alabiliyoruz? En mantıklı, en dolu.
Abi bak şimdi ben liste çıkarttım.
<laughs> Tamam.
O yüzden gözlükleri takıyorum mecburen. Ama teknolojiyim gördüğün gibi telefonda notlar.
Abi o.
1.4 Fire Easy alabiliyorsun. 95 beygir atmosferik makine biliyorsun o. Manuel şanzıman.
Evet. Evet.
Donanım deyince de pek bir şey yok. Hani öyle çok şey aramasınlar.
Kaç liraya alabiliyorum abi bunu?
110.900 lira.
Tamam.
Aslında fiyatı gayet iyi.
İyi.
Yani hakikaten gayet iyi.
Evet.
O gövde için motor tamam falan filan da ayağını yerden kesmek istiyorsan, 0 kilometre otomobil istiyorsan eyvallahtır bu yani.
Aynen. Aynen.
Hani ikinci elde 5 yaşında 6 yaşında bir araba alıp onun derdiyle uğraşmaktansa az giden biraz çok yakan ama sıfır bir araba herhalde daha iyi olacaktır.
Sıfır araba alayım. Daha mantıklı olur.
Şimdi gelelim mesela yerlilerden gidelim.
Evet.
i10 var.
Hyundai i10.
Hyundai i10. Türkiye'de üretiliyor. A segmenti bir otomobil. A segmenti ne demek dersen aslında otomobil sınıfları biliyorsun A, B, C, D diye gider.
Evet.
A en küçüğü. Onlardan daha küçük Smart benzeri mikro otomobiller var ama A segmenti deyince i10 sınıfını anlıyoruz. Yani Clio'lardan falan daha küçük otomobilden bahsediyorum hatchback.
Hı hı, evet.
i10 ve kardeşi Kia Picanto. İkisi de 150 bin liranın altında modellere, versiyonlara sahip otomobiller.
i10 ve Picanto.
Ve Kia Picanto.
Tamam. Yani Hyundai i10 ve de Kia Picanto 150 bin liranın altında.
Kia Picanto. Altında. Aynen.
Ne kadar altında abi?
Söyleriz abi. Dur gözlüklerimizi takıyoruz abi.
<laughs> Hemen bakalım abi.
Tabii.
Altında da 1000 lira mı altında? Şimdi bize pazarlama yapma abi.
<laughs> Yani
149.999 da altı.
i10'un en ucuz versiyonu 130.070 lira.
Hı.
Bu da 1 litre motorlu, 5 ileri vitesli, manuel şanzımanlı, jump dedikleri bir donanıma sahip.
Tamam.
Bakıyorsun onun işte biraz da otomatik şanzıman var bu arada burada.
Hı hı.
AMT diyor onlar. Aslında otomatikleştirilmiş manuel şanzıman bu. Eskiden herkesin bildiği ismi Easytronic.
Easytronic.
Opel'de çıkmıştı ilk çünkü Türkiye'de Corsa'da 2000'lerin başında, hatta 100 bin kilometre testini yapmıştık biz.
<laughs> Evet.
4 kere de yolda kalmıştık. O zaman Otoshow dergisinde 100 bin kilometre testleri yapardık biz. Onlardan biriydi ve raporunu da yayınladık. Ama millet oradan hatırlar Easytronic tip şanzımanı.
Eyvallah.
Bundan 5 yıl önce, 4-5 yıl önceye kadar da birçok markada da sıkça kullanıldı emisyonları düşürmek için. Mesela 1.2 litre motorlusunu da alabiliyorsun. 144.520 lira mesela o.
Bunlar şu günkü, bugünkü fiyatlar bu arada.
Bugünkü fiyatlar, bugünkü tabii.
Heh.
Ya bir hafta sonra karışmam, <laughs> karışmam.
Yani yarın bir gün oynar falan. Ha, biz de bilemeyiz yani. Evet. Bugün 150 bin liranın altındayız bak. Bugün 150 bin liranın altında alınacak arabaları çekiyoruz.
Aynen.
Ama bir hafta sonra ne olur bilemem.
Bilmem, onu bilmem.
Evet.
Kia Picanto'da direkt otomatik şanzımanla başlıyor. Aslında motor aynı, şanzıman aynı baktığında. 141.100 liradan başlıyor. Liv diye bir donanımları var. Kia'da bir de Rio var. B segmenti biliyorsun Rio.
Evet.
Onun 1.2 84 beygirlik manuel şanzımanlı versiyonu 139.900 lira.
Rio için güzel rakam.
Yani ithal edilen bir otomobil için konuşuyoruz bunu üstelik.
Evet.
Çünkü hemen arkasından Türkiye'de üretilen Renault Clio'ya bakıyoruz. B segmentinin açık ara lideri. Yıllardır öyle. Hak ediyor da yani, Türkiye'de üretiliyor. İyi pazarlanıyor vesaire. Onun yeni kasasından bahsediyorum yalnız, dikkat.
Tamam.
Eskisi de aynı birlikte üretiliyor biliyorsun. Yeni kasasının 1.0 72 beygir atmosferik motorlusu 133.900 liradan başlıyor.
Güzel.
Eski Clio'nun 0.9 litre 90 beygirlik versiyonu var. O 122.900 lira. Daha da ucuz eski kasa olduğu için.
Evet.
Sport Tourer'ı biliyorsun. Onun station gibi olan, o da eski kasa hala. 126.900. Bir de malum Sembol var. Türkiye'de üretilmiyor ama 129.900.
Evet.
Aslına bakarsan yok tabii ki ama tabii motor farkları var.
Çok dehşet bir fark yok aralarında. Tabii tabii. Yani yok, rakam anlamında söylüyorum.
Evet.
Evet.
Ama şimdi bakıyorsun Egea'ya 110.900'den başlıyor. Clio'ya bakıyorsun 120 binlerden başlıyor. Aslında insanların en kolay ulaşabileceği yerli otomobiller bunlar. Hemen arkasından Hyundai geliyor.
Evet.
Araya Dacia giriyor.
Haydi bakalım.
Dacia'nın
Dacia NCAP testleri ne yaptı ya? <laughs> Halletti, o işleri halletti mi abi?
<laughs> baba ne KPOK 3 yıldız 4 yıldız vesaire yani.
<laughs> Geçiyor dışarı geçiyor.
Yani geçemeyen yok.
Selamünaleyküm. Şey bak, selamünaleyküm diye geçiyor şey.
<laughs> Nasıl?
Ya geçemiyor derken layıkıyla böyle tam güvenli geçemiyor.
Ya 5 yıldız alamıyor yani.
Alamıyor. Evet.
Ama zaten baba bak şimdi. Otomobiller hep aynı malzemelerden üretilir.
Evet.
Metal vardır, işte plastik vardır, kauçuk vardır, cam vardır, tekstil vardır.
Tabii canım. Kablo vardır falan filan yani.
Ama hepsi aynı malzemelerdir temelde. Bunun ne kadar kaliteli kullandığın, kaliteliden kastım şu, yüksek dayanımlı çelik oranı önemli şaside mesela.
Ne kadar ham maddesini iyi kullandın, kaliteli kullandın.
Aynen öyle.
Dacia geçiyor işte abi.
İşte ha.
<laughs> Al sana. İyi Dacia lafın üstüne geliyormuş.
<laughs>
<laughs> Bak NCAP testinden geçti. Gördün.
Ha, biz değil mi?
<laughs> Biz NCAP testinden geçti abi.
Evet, güzel geçti tamam diye.
<laughs> Evet.
Şimdi Dacia'ya dönüyorum. Dacia Sandero'nun Stepway'i var. Malum 90 beygir. Clio, eski Clio'da üretilen makine, aynı makine.
Hı.
139.900 liradan başlıyor. Bir üste geçiyorsun 1 litre turboya 144.900 oluyor. Bir de Logan MCV'ler var. O station gibi olanlar.
Evet.
131.900'den başlıyor. 4 tane 5 tane versiyon var Dacia'da. Model ve versiyon var. 150 bin liranın altında kalan.
Aslında Dacia'nın Fiat gibi <clears throat> bir sürü modeli 150 bin liranın altında kalıyor.
Hepsi bu. Tabii tabii. Ama zaten Dacia dediğin marka Renault Nissan Alliance dedikleri büyük grubun hani yabancıların budget car dediği versiyon var ya, ucuz, uygun, ekonomik otomobil.
Ekonomik araba. Heh. Evet.
O yani bu.
Evet.
Aslında Dacia zaten bu. O yüzden burada olması zaten gerekiyor, yoksa satamaz.
Doğru. Ha, Dacia Duster dedik.
Da oğlum Dacia'cılar duydu galiba.
<laughs> Oğlum telefondan mı dinliyorsun abi?
<laughs> Hey,
Bak bak virajlara nasıl giriyor abi. Bak bak ay yavrum benim.
vay koçum benim ya.
<laughs> Peki yani 150 bin lira altında motor, şanzıman, konfor, donanım olarak ve fiyat olarak hani şu olabilir, bu olabilir, iki tane bir şey söyleyelim abi.
Hı hı. Tamam. Şimdi söyleyelim abi.
Bu arada saydıklarımızın hepsini zaten insanlar bakar görür, karar verirler.
Zaten tabii canım internetten bulur.
Evet.
Bir kere bizde insanların bence yani tüketicilerin yaptığı temel hatalardan bir tanesi kendi ihtiyaçlarına uygun otomobil peşinde koşmuyorlar.
Piyasa yapacakları araba peşinde koşuyorlar.
Piyasa yapacak. Yani <clears throat> ikinci, eyvallah ikinci el tabii ki düşünülür ama şimdi sen eğer iki kişiysen, İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyorsan senin Egea ile ne işin var? Kocaman araba baktığında. Yani niye bir i10 almıyorsun? Örnek veriyorum, ya da Clio niye almıyorsun?
Yakıttan tasarruf et.
Sana yeter. Hani şey anlamında değil bu.
Evet.
İhtiyacını görür. Hikaye bu.
Bir de biz özellikle Türk milletine şöyle bir hastalık var. Dizel alayım.
O iş bitti bence.
Ya arkadaş ya dizeli çarptın mı böldün mü kaç kilometre gidiyorsun yılda ne kadar kâr edeceksin dizel motora atıyorum 20 bin lira fazla verdin rakamı sallıyorum.
O iş bitti. Bak baba,
Ya yılda yapıyorsun 7-8 bin kilometre sen zaten arabayı satana kadar dizel farkını kapatamayacaksın.
kaç bin kilometrede kapatacaksın? Şimdi bak orada işte bizim satın alma alışkanlıklarımız devreye giriyor. Bizde insanlar otomobilin fiyatına bakarak satın almıyorlar. Ayda kaç lira ödeyerek alabilirim diye bakıyorlar.
Evet. Mecbur ne yapsın abi?
Tamam mı? Tamam ama şimdi o zaman ne oluyor iş? Hani gel gel otomobil dedik ya, en ucuz otomobil için gidiyor, dizel otomatikle çıkıyor. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Hanım da diyor ki ya Mustafa bunu ödeyebilir miyiz?
Dizeli niye alıyor? <laughs> Tamam öderiz.
Ya aldık hadi bakalım hayırlısı diye çıkıyor.
Şimdi şeye bakıyor herif. Ulan diyor tamam bu daha az yakacak zaten. Hani bir mazot alırken yani yakıt alırken diyelim cebinden daha az para çıktığı zaman mutlu hissediyor kendini.
Evet ama o şöyle olmuyor işte.
Bir de diyor ki ikinci elde dizel daha çabuk satılıyor. Eyvallah peki. Bak geçenlerde yani Oto Haber'de yaptığımız bir karşılaştırmada 6 ay kadar önceydi galiba. Aynı otomobilin benzini ve dizelini karşılaştırdık. Abi 180 bin kilometrede kendini amorti ediyor dizel.
Evet.
180 bin kilometre yapıyor musun sen bir arabayla?
Yapmıyorsun.
O zaman kaybettin.
İşte onu diyorum ben de yani.
Kaybettin yani.
Kaç yılda amorti edeceksin yani?
<laughs> Yani.
Mümkün değil.
Ama zaten pazarda şimdi dizeller düştü. Benzinler yukarıya çıktı. %50'nin üzerine çıktı benzinler. Dizeller yavaş yavaş azalarak yok olacak.
Evet.
Zaten 2025'ten itibaren Avrupa'dan bize çok çok az gelecek dizel.
Birçok marka da dizel üretmeyi bırakıyor abi.
Bıraktı.
Çıkıyor zaten yani.
Bıraktı abi, bıraktı.
Hemen hemen hepsi çıkacak zaten yani.
Mecbur. Yani Avrupa'da çünkü şöyle bir kural var.
Evet.
2021'de önümüzdeki sene başlayacak yanlış hatırlamıyorsam. Ürettikleri toplam otomobilin ortalama emisyon değeri 95 gramı geçmemek zorunda. 95 gramı geçerse her bir gram için ceza ödeyecekler. Mesela bu sene başlarında bir hesap yapıldı. Mesela Fiat 1 milyar euro şey ödemek zorunda kalacak.
Ceza ödemek zorunda.
Ceza ödemek zorunda kalacak. Abi 1 milyar euro.
Karbon ayak izi yüzünden.
Aynen öyle. O zaman O zaman ne yapacaksın abi?
Bunlar hep karbon ayak izi
Hibrite dönmek zorundasın hızlıca. Dizelleri de sallamak zorundasın.
Allah'ım hibritle elektriği göreceğimiz günleri tez zamanda bize gönder ya Rabbi. Amin.
Allah ömür versin. Bu 5 senelik dönemde zaten her tarafımız hibrit olacak. Zaten bugün ben buraya bir tane hibritle geldim biliyorsun.
İnşallah. Evet biliyorum.
Yani değil.
Plug-in hibrit mi olacak yoksa normal hibrit mi olacak?
Abi plug-in hibritler pahalı. O yüzden Türkiye'de en başta, tabii Türkiye'de pahalı, Türkiye'de pahalı.
Halen buraya göre, bize göre pahalı. Evet.
En başta normal full hibritler bizde çok olur ama bazı markalarda şu anda mild, Toyota zaten o işin lideri zaten.
Toyota şu anda bayağı bir sardı. Evet, lider evet.
O zaten lideri.
Bayağı sardı.
Mild hibrit denilen bir sistem var biliyorsun. Aslında sadece benzinli motora tork gücü sağlıyor. Bir de motoru çalıştırırken o çalıştırıyor. Basit bir hibrit sistemi. Çoğunluğunda o var şu anda. Dolayısıyla hani mild hibritler çoğalıyor şu anda ama full hibritler de ağırlığını koyacak. Plug-in hibritler bir müddet daha biz bilmeyeceğiz.
Tez zamanda gelir inşallah.
Ya bazı markalar getiriyor. Var mesela Volvo'da var. Ama yani tabii Volvo fiyatlarına çıktığın zaman eyvallah diyorsun.
<laughs> Volvo'da var. Şey bir tane video var ya, Volvo'da var ama İngilizce. Biz ondan anlamıyoruz.
<laughs> Çok güzel.
Çünkü fiyat böyle.
Tabii.
Yani <laughs> o biraz ağır oluyor. Volvo getiriyor. Çok güzel yapıyor ama biz kullanamıyoruz. <laughs> Öyle bir şey var yani.
Yapacak bir şey yok baba yani. Yapacak bir şey yok. Ama en azından ya zaten bak yüksek teknoloji her zaman üst sınıflardan, premium markalardan başlar.
E tabi öyle.
Ve aşağı doğru iner.
Yatırım yapabiliyor abi yani. Ar-Ge'si, yatırımı.
Bak şunu söyleyeyim sana. Full hibritle plug-in hibrit arasında uyduruyorum şu anda 1000 euro fark varsa 8000 lira fark yapıyor bu vergisiz. Buna bir de ÖTV'leri ekle.
30, 40, 50, 60, 70 diye çıkıyor.
Şimdi o zaman da olmuyor. Ama o yüzden de gereği yok.
Doğru.
Şu anda gereği yok yani onun.
İnşallah elektrikli arabaları da görürüz. O da olur yani.
İnşallah, inşallah, inşallah. Ya olacak.
Sanayiye batarya probleminden gideriz inşallah. Yani hani.
Bak ben sana bir söyleyeyim mi? O ciddi problem biliyor musun?
Ama şöyle bir şey var abi.
Yapacak usta bulamazsın. Kimse bilmiyor.
Bak kimse bilmiyor. Dur abi şimdi meslek öğretme millete bir saniye.
Ya estağfurullah.
Eskiden şöyle bir şey vardı. Özellikle Amerika pazarında Toyota'nın en büyük çektiği şey batarya ölüyordu.
Evet.
Sonra bataryaları hücre hücre değiştirmeyi öğrendiler. Özellikle onu sanayi tipi elemanlar öğrenmeye başladı orada da.
Tamam.
Çünkü servise gittiğinde diyor ki ben batarya değiştireceğim, vereceğim sana diyor.
Komple, tabii tabii.
Ya malın arkasında duruyor. Bir de Toyota Amerika'da çok kıldır. Öyle skorun çok iyi olsun falan ya da falan diye böyle bakar. <laughs> Ama pazarı domine ediyor. Yani ciddi ciddi satışı var.
Tabii abi şimdi. Bir de Amerika biliyorsun tüketici hakları açısından çok ciddi bir ülke.
Tabii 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 aynen öyle.
Ya oyarlar adamı yani. <laughs> Oyarlar yani.
Tabii canım aynen. Zaten Lemon Law diye bir şey var abi. Limon kanunu 3 kere aynı hatadan dolayı araba servise geliyorsa birebiriyle sıfırıyla değiştirmek zorunda.
Değişir. Türkiye'de de var.
İnşallah.
Var var. Bizde kanunlarda var.
Ama uygulayan var mı?
Aynı hatadan 3 kere.
Emsal çıksa da video yapsak be abi ya.
Ya var var. Ben olduğunu biliyorum ya. Vallahi var.
Vallahi mı? Tamam emsalini.
Biraz uğraşıyorsun ama oluyor.
Tamam emsalini yapalım, video çekelim. Vallahi çok güzel olur.
İnşallah bulunur. Bu videoyu izleyenlerden mutlaka tanıdık birileri çıkacaktır.
Varsa ulaşsın bize, vallahi süper olur. Bataryaları hücre hücre değiştirmeye başladı. Ölen hücreleri değiştirmeye başladılar.
Ha.
E ya zaten yakında da o olacak abi. Diyecek ki artık bu abi tamamen olmaz diyecek. Çöpe atacak, o da 1 milyon kilometre falan herhalde.
Oradaki en büyük risk ne biliyor musun? Yüksek gerilim var şimdi, tamam mı bu otomobillerde?
Evet.
O akü yani batarya setinin çok iyi kapatılması gerekiyor. Bunu evet.
İzole edilmesi gerekiyor.
Eğer onu fabrikadaki gibi %100 hatasız becerebilirse ancak olur o iş.
Neler yapıyorlar be abi.
Bak çok tehlikelidir.
7-8 yıldan sonra zaten millet garanti. Abi ben şimdi sokak ağzıyla konuşuyorum.
Arkadaşlar bak.
Bak şimdi ben sokaktaki adamım abi.
Eyvallah eyvallah. <laughs> Ben de öyleyim lan, ben de.
7... Ha sen şimdi tekniğini, 7-8 yıl olmuş abi, bu saatten sonra garanti mi kalır?
Ben de öyleyim. Riski ne biliyor musun? Lityum ya. Lityum havayla karşılaştığı zaman patlayıcı oluyor.
Çarpar mı abi? Biz zaten Allah çarpmış abi falan diye.
Patlayıcı oluyor.
<laughs> Millet diyor ben zaten çarpılmışım falan diye çıkacak yola.
Baba bak, lisede de en sevmediğim ders kimyaydı. Fiziğe bayılırdım. Fizik 9-10, kimya 4,5'tan 5.
Yerlerde.
Çünkü anlamıyorum, tamam mı? O ona birleşiyor, bir şey oluyor.
Niye patlıyor lan havaya alınca?
İşte lityum havayla birleşince patlıyormuş arkadaş. Çok büyük tehlike. O yüzden o batarya setinin tamamen izole olması gerekiyor.
Evet.
Sanayideki usta bunu yapabilir mi? Bu iş cihaz işi. Yani alet işler el övünür. Tamam mı?
Orası öyle tabii.
O alet, o fabrikadaki alet yoksa tabii bak pis sinirlenirim böyle yerler.
Sanayi savaşları geri geldi. Sanayi savaşları geri geldi.
<laughs> Tabii.
Sonlandıralım videoyu çünkü video bitecek gibi değil.
<laughs> Değil, değil.
Yakın zamanda yine bu ikinci ellerle ilgili batakhaneye düşelim mi abi?
Eyvallah.
İkinci el batakhanesine.
Ya biz yoldan çıkmışız zaten o.
<laughs> Bak bataryada da böyle yapacaksın.
<laughs> Tabii.
Ne PSA'sı ya diyeceksin. Ben zaten elektrik çarpmış beni.
Tabii.
Allah çarpmış ya diyeceksin. Hop sanayiye gideceksin. Çay içerken zıt zıt sesler gelecek oradan.
Hadi inşallah. Eyvallah.
Abi iki tane araba seçelim. Diyelim ki şu ve şu. Yani seçelim derken yani
İşte az önce onu söylüyorum. İhtiyaçlarına göre otomobil alınması lazım. Mesela üniversite öğrencisi çocuğunu alacaksan abi A segmenti al.
benim
İstanbul'da okuldan işe gidecek, eve gidecekse hani bir Kia Picanto ya da Hyundai i10 işini görür abi yani.
burada aklıma yatan iki tane var abi. Bir Fiat Egea.
O net.
Yani o gerçekten de hani bizi kurtaracak, bizi götürecek.
Aynen.
Fiat Egea var, bir de i10 var.
i10'da, Clio da var.
Clio da var ama yani.
Aslında bak buradaki saydığımız otomobillerin hepsi belli ihtiyaçları çok güzel karşılık veren otomobiller. Aralarında en hani büyüğü diyeyim Egea, C Sedan.
Evet.
Türkiye'de de aileler genelde biraz kalabalıktır. Bagajı da severiz. Egea zaten o yüzden de çok satıyor.
Aynen öyle.
Diğeri de daha küçük otomobil deyince insanların aklına Clio geliyor. O da zaten kendi segmentinde ve Türkiye'de hani en çok satan listesinde. Hani İstanbul gibi büyük şehirlerde bir kişi iki kişi kullanacaksa abi i10 da alınır.
i10, evet.
Alınmaz değil. Kia Picanto da alınır.
Abi köprü yoluna bir çıkıyorsun zaten bütün arabalarda bir kişi var işte.
Alınmaz değil. Evet yani problem o.
Oradan yola çık işte yani. Oradan gör.
Aynen öyle. Bir de park yeri problemi İstanbul'da çok yoğun. Büyük şehirlerde var. i20, i10 dediğin otomobil, bu kadar otomobil. Bir sürü yere sokarsın yani.
Aynen.
Çok problem olmaz.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Abi ağzına sağlık.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kapatalım, toparlayalım.
Estağfurullah, <laughs> estağfurullah.
<laughs> Yandık yavrum, keten helva. <laughs> Halit abime çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Bugün sizlere 150 bin lira sınırında, 150 bin lira altında, 149 999 <laughs> dan başlayan fiyatlarla diyormuşuz.
9.
Alınabilecek arabaları seçtik. Sıfır arabaları seçtik. Doğru mu abi?
Tabii tabii. Tabii 0 kilometre.
Hyundai dedik, Fiat dedik, Renault dedik, Kia dedik, Dacia dedik.
Doğru.
5 tane, başka bir şey yoktu.
Yok.
Modelleri de zaten saydı Halit abi. Neyin ne olduğunu işte kombinasyonları, donanımları da zaten söyledik. Artık seçim size kalmış. En kısa zamanda yeni bir video ile karşınızda olacağım diyeceğim. Neyle abi, ne yapalım seninle?
İnşallah.
İkinci el batağına düşebiliriz.
Ne istiyorsan. Düşebiliriz.
Başka bir şey konuşabiliriz.
Ne istiyorsan bak.
Ya da bu videonun altına yazsın millet ya.
Ne istiyorsan. Yazsınlar, ne merak ediyorlar.
Vallahi yani hakikaten Halit abim susmaz. Ben zaten çenebaz. Yani Allah razı olsun, bilgiyi ölü gölü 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 akıtıyor sağ olsun Halit abi.
<laughs> Estağfurullah. Sinema filmi çıkartırız biz burada.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Tabii o yüzden saldım artık ben de yani.
Zaten 40 dakikayı geçtik abi biliyorsun. Ya 120 dakika oldu mu zaten yayına veririz.
<laughs> Tabii.
O yüzden arkadaşlar bol bol videonun altına yorumları yazın. Neyi görmek istiyorsunuz, neyi konuşalım.
Arkadan da Ege'ye geçiyor böyle.
Ha şimdi <laughs> demin Dacia geçti.
Görüntüde.
Şimdi bak konuştuğumuz arabalar piyasada gezen arabalar ha.
<laughs> Tabii abi
Efendim en kısa zamanda yeni videoyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın.